Elif, yemyeşil bir çiftlikte yaşayan meraklı bir kızmış. Hayvanları çok sever. Fakat kalbinin bir köşesinde masmavi deniz özlemi taşırmış. Çiftlik denize yakın olduğu için Elif sık sık sahile gider. Orada pırıl pırıl bir arkadaşıyla buluşurmuş. Akıllı ve neşeli Yunus. Yunus suyun içinden zıplayıp taklalar atarken Elif onu hayranlıkla izler. İçi kıpır kıpır olurmuş. Bir gün Elif sahilde oturmuş hüzünle denize bakarken içini dökmüş. Keşke ben de senin gibi olsam Yunus. Suda özgürce yüzebilsem. Ama ne kadar denesem de su beni kabul etmiyor. Yunus, Elif'in üzüldüğünü görünce ona yaklaşmış. Elif, canım arkadaşım, sana bir sır vereyim. Bu, Yüce Yaratan'ın tüm canlılara verdiği büyük bir armağan. Hayatın dengesi. Yunus şöyle açıklamış. Allah beni deniz için yarattı. Derim, kuyruğum, nefes alma şeklim hep suya uygun. Suyun kaldırma kuvveti beni taşır. Ama karada olsam yaşayamazdım. Tıpkı bunun gibi o seni de toprağa ve karaya göre yarattı. Koşan ayaklar, tırmanan eller, temiz havayı içine çeken ciğerler. Sen karanın kraliçesisin. Örnekler vermiş. Balık suda yaşar, karada kurur. Deve çöl için yaratılmıştır. Hörgücü başka yerde yük olur. Senin narin cildin deniz için uygun değildir. Elif bunları duyunca rahatlamış. İçi hafiflemiş. Artık denizde yüzemediği için üzülmüyormuş. Çiftliğe dönerken çitlerin üzerinde cıvıldayan Serçe onu karşılamış. Elif sormuş. Serçe, sen hiç ahırda yaşamak ister miydin? Serçe gülerek cevaplamış. Benim yuvam gökyüzü. Hafif kemiklerim, tüylerim uçmam için yaratıldı. Ahırda olsam kanatlarım işe yaramaz. Her canlının kendine ait bir yeri var. Serçe örnek vermiş. Köpek yerde koşmak için yaratıldı. Dalda yaşayamaz. Sen ise benim gibi ağaç kovuğunda yaşayamazsın. Hepimizin yuvası farklı ama tam bize uygun. Sonra eklemiş. Biz doğanın yapboz parçalarıyız. Elif, herkes doğru yerine konunca resim tamam olur. Senin çiftliğin, benim gökyüzüm, Yunus'un denizi. Hepsi Allah'ın mükemmel dengesi. Elif, hem Yunus'un hem Serçe'nin sözlerini kalbine yazmış. Artık denize, gökyüzüne ve toprağa baktığında kendi yerinin ne kadar özel olduğunu görüyormuş. O günden sonra Elif mutlu bir kız olmuş. Çiftlikte koşarken toprağın kendisi için yaratıldığını biliyormuş. Bazen bir serçe ona yukarıdan selam veriyor. Bazen bir yunus uzaktan ona takla atıyormuş. Elif de gülümseyerek karşılık veriyor.
Ve şunu biliyormuş. Her canlı olması gereken en doğru yerdeydi. Masalımız burada son buldu. Fakat üzülmeyin. Masal dolabımızda yüzlerce masal var. Onun için ne yapıyoruz? Tabii ki abone oluyoruz. Hoşça kalın.